Canım <laughs> tavuktan hiç korkmam ben zaten. Nereden çıkardın onu? Çok tatlı.
Gördük gördük.
Dedemlere her geldiğimde ben bakıyorum. Besliyorum onu. Kocaman oldu, tosun gibi oldu.
<laughs> Aferin sana. Ne akıllısın sen.
İncim. Yavrum.
Anne.
Yavrum, Ceylan'ım, maralım. Ay. Çok korktum be kızım.
Ya anne, neler oldu? Şarjım bitti, telefonum çekmedi, çamura saplandık.
Bizim de başımıza neler geldi be kızım. Yolda kaldık, kaybolduk. Aramıza dağlar girdi. Neyse, sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim, merak etme.
Asım tut beni, tut Asım. Yokuş var burada. Eğimli bir yer, düşmeyeyim Asım. Ah, kız. Asım!
İyi misin? Hı?
İyiyim, iyiyim.
Ah, maşallah çok iyisin, çok güzel.
İnci, gel bakayım şöyle.
Yani Süheyla İnci'nin yanında bir arkadaşı var demişti ama... yani sizin olduğunu söylememişti.
Nasılsınız Suat Bey?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Kızım ne yapıyorsun sen böyle? Ateşe odunla mı gidiyorsun? Ben sana bu adamdan uzak duracaksın demedim mi ha?
Ya iyi de anneciğim, biz Lerzan Hanım'ın attığı konuma gittik. Orada okulu bulamayınca diğer yola bakalım dedik. Orada da karşımıza bir tavşan çıktı.
Tavşan ne tavşanı? Bırak şimdi hikayeyi hikayeyi. Anlatın sen beni.
Ya ne?
Ondan sonra böyle 8 tane kurt sardı etrafımı. Şöyle göz göze geldik, benim gözümden alevler fışkırıyor, karşımdakinin de alevler fışkırıyor filan. Baktım 8'ine birden hangisini boğsam diye düşünürken...
Suat Bey, affedersiniz. Bir saniye sizi böyle alabilir miyim? Özel bir şey söyleyeceğim de.
Süheyla'cığım, Engin Bey'e tam beni tanıma fırsatı veriyordum.
Yine verirsiniz.
Tamam, bir saniye, hangisini boğduğumu sürpriz anlatacağım.
Tavuğum kaçtı.
Suat, sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani karavanda ben sana demiştim ya, İnci'nin bebeğinin babası evli diye.
E?
İşte o adam.
Hangi adam? Süheyla Allah tependen baksın senin ya. Bu şimdi mi söylenir ama?
Ne yapalım canım, ancak kendi derdimize düştük. Fırsat mı oldu? Kız bile yeni öğrendi babası olduğunu senin.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İnci.
Tanıştırayım ben size. Annem, babam ve Asım Bey.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, sizin gibi bir aileyle müşerref olduğumuz için çok sevinçliyiz. Ah, böyle pırlanta gibi bir kız yetiştirdiğiniz için ne kadar övünseniz az.
Canım,
Sevimli, sıcakkanlı, hamarat.
Damadımız da mükemmel. İyi kalpli, iyi niyetli.
Torununuzu da kucağınıza alacakmışsınız yakında. Oh maşallah maşallah.
Anne!
Süheyla'cığım iyi misin sen?
İyiyim, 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 iyiyim.
İyi, yoldan geldiler, yorgunluktan, açlıktandır. Ay siz buyurun, ben hızlıca bir kahvaltı hazırlayayım size.
Yok yok, teşekkür ederiz. Çok önemli bir röportajım var da basın dünyası beni bekler.
Benim de doğalgaz faturaları filan.
Oldu o zaman, biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bizi evinizde ağırladığınız için teşekkürler.
Bir şey yapalım seninle.
Güle güle, yolunuz açık olsun. Her zaman bekleriz.
Gene gelin, bekliyoruz.
Yani Engin Bey, kızımı yıllardır görmemiş olmam benim onun babası olduğum gerçeğini değiştirmez. Kendisi bir anda hayatımın en değerli varlığı oldu. Ondan önceki hayatımı neredeyse yok sayıyorum. Duydum ki evliymişsiniz. Şu çayırlıkları görüyor musun? Şu uçsuz bucaksız düz ovayı. Ben burada tek başıma 14 tane adam dövdüm. Gerekirse hiç düşünmem, 15.'yi de döverim. Kızıma bir zarar gelirse karşında beni bulursun. Torunumun babası olsam bile.
Anlıyorum Suat Bey.
Güzel. Çabuk anlayan insanları severim. Şimdi izninizle dizi ve basın dünyası beni bekler. Asımcığım bas gaza, ben yolda atlarım.